Acaba mutsuz olanlara soralım mı? Ne dersiniz? Bununla ilgili bilimsel araştırmalar var. iki binli yıllardan itibaren gelen bilimsel araştırmalar. Batı'da ciddi sıkıntılar olmaya başlamış. Modernite, milenyum seneleri, bencillik, ben merkezcilik. Evet, hedonizm, ciddi anlamda sıkıntılar. Batı boşanma olaylarıyla doksanların sonları, iki binlerin başlarında artık ciddi anlamda sıkıntı çekmeye başlamışlar. Aileler neden bu kadar azalıyor? Evlenme oranları ciddi anlamda az. Boşanma oranları çok fazlalaşmaya başlamış. Peki bu noktada çalıştaylar, konferanslar, sempozyumlar, bir üniversite, sadece bir üniversite beş milyon dolar ayırmış. Acaba neden boşanmalar gerçekleşiyor? Neden eşler mutsuz? Evet, bu çalışmaların sonucunda psikolojide önemli bir başlık ortaya çıkmış. Pozitif psikoloji. İyi yönden bakmak. Şimdi bilim araştırmalar yapıyor iki binli yılların başları. Evet, pozitif psikoloji. Üniversiteler ödenek ayırıyorlar. Anketler, araştırmalar, çalışmalar. Sonunda bir sempozyum. Sempozyumun başlığı pozitif psikoloji. Yani olumlu olmak, işte olaylara iyi yönden bakmak. Bardağın dolu tarafını görmek.